Çok sıkıldın, bunaldın biliyorum. Yolun sonunda yeni yollar görüyorum. Hiç bitmeyecek hayat mücadelende sana bol şans diliyorum. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolumuz her zaman gibi rekor kırmak, böyle rızık kırktan kastını baş beylemek için kardeş ne güzel etrafta koşturuyorsunuz. Bir de böyle ikili ikili inmişler. Abi diyorlar bir de bitir diyorlar ama birini bitirebildim sadece. Bir yarım saat sonra reload yapıp geliyorum. Farkındaysanız yarım saatten az sürdü. Selamünaleyküm. Sen ne etrafta geziyorsun lan? İsim koymaya erinmiş kardeşim. Bunlara ayrı bayılıyorum. Aa, arkadaşları tarafından zorla bölgeye indirilmiş ama AFK kalan o arkadaşı da bulduk sonunda. Her oyunda şunlardan bir tane olur. Sen ne sıkıyorsun bana? Bir şey konuşuyoruz burada, duymuyor musun? Senin yüzünden mermimiz bitti ama burada AK varmış. Bilsem en başında bitiririm. Ulan M249'da da doyamadım. Biraz daha oynayacağım. Bazen böyle bir silahla oynamaya başlayınca çok tatlı geliyor adam aldıkça. Devamlı oynayasım geliyor. Bu da o silahlardan bir tanesi oldu. Biliyor musunuz eskiden M249 airdrop silahıydı ve ben PUBG'de en büyük hatam yani Steam PUBG'de M249'da 15x takarak yaşamıştım. Evet, Steam PUBG'de 15x de var. Şimdi buradan bir kill daha aldık. Boş yapmamız bittiyse bunu da çekip devam edebiliriz diyeceğim ama yine reload. Arkamdan çok fazla ses geliyor lan, sen ne yapıyorsun? Bir reload yapacağım. Hemen orada milleti katlediyor. Bak ismi de SG Metin'miş. Siktir git Metin. Siktir git Metin. Sakin ol, sakin ol. Bizim hep yaptığımız bir şaka bu. SG'yi görünce başka bir şey diyemedim Metin'cim. Şöyle bir de bomba çekelim. Orada bir kişi daha kaldı. Onun da killini çekersek mıkın olur derken Kraden'in kill'i geldi. O bombaya kill gelir mi? Sen buradan oynar mısın? Yok. Oyun istediğimiz gibi kask zırh bulmadan bize 7 kill verdi. Hocam lootumu tazeledim. AKM ile Uzi ile şu saatten sonra her tarafı oynayabilirim. Uçan halıyla bir rotasyona başladım. Orada hala birisi var. Zıpır zıpır zıplıyor etrafta. Baba ne haber? Sen ne yapıyorsun burada? AFK mısın? Bak gidecek. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun Enes? Öyle gidebilir misin kardeşim? Sabahtan beri seni arıyor gözlerim. Sen de burada çok güzel beklemişsin dayı. Galiba arkadaşları daha o silah almadan önce oyundan çıkmış. Ertuğrul. Hocam diriliş mi? Yapma şakalara bak. Leon. Hep yeniliyorsun kardeşim. Bak üst üste şakalar bak. Delirirsin, hala like atıp abone olmayan var. Şu kili çekmemiz lazım Leon'a ama onun dışında iki kişi kaldı bölgede. Onları da halledersek çok rahat biter burası. Ayak sesini duyuyorum ama bu pezevenk nereye kaçmış gerçekten çok meraktayım. Bak onu bulacağım diye başka ayak sesi duydum, görüyor musun? Merhaba abi, nasılsın, iyi misin? Çok güzel fight diyordunuz benimle. Ne oldu birden çekildiniz? Şöyle bir bombam var. İsterseniz aldın. Oo ikilermiş. Molotofu gördün mü? Bir de tenkmon atıyorlar. Lan yerim molotofunuzu, gelirim üzerinize veririm adaleti. Gel. Gel mikroedim var gel. Abi bir saniye sakin ol. Sen can mı basıyorsun yeğenim? <laughs> Ya lan yeğenim böyle fightlarda can basan takım arkadaşı gibisi yoktur. Arkadaşını yalnız bıraktın. Ben de şu canı basarsam sizin canınızı sıkacağım. Yalnız şurada kit varmış. Boşuna bastık bunu, biliyor musun? Hayat böyle bazen boşa bastırır. Her şeyde vardır bir hayırlısı kader. Kardeş birbirinizi tuttunuz büyük ihtimalle ama geliyorum.
Nereye kaçıyorsun nereye? Bak yine can basıyor ya. Delirtecek beni, arkadaşını iki kez satamazsın oğlum ya. Böyle bir hakkın yok. Bu arada iki kişi kaldı bölgede ama galiba o da sonuncusu Leon. Hala onun kili gelmedi. Adam öleli ne kadar oldu bilmiyorum ama bayağı yaşadı bölgede. Bu arada arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum. Groza ile P90 var ama ikisini de almayacağım. Bu iki silah da bizim 30 kill almamızı çok kolaylaştırır. Ne kadar zor, izleyici o kadar çok seviyor kardeşim. Uçak bizi Georgopol'a doğru attı ve Georgopol'da da aşağıda konteynerde direkt birisini gördüm. Yalnız kardeşim o tarafa doğru çıkıyorsun ama bak o etrafa sıkıp böyle bakman, bu kadar açıkta sıkman sizin kalabalık olduğunuzu gösterir. Cingel mi? Hocam yok, Çinliymiş bu. Cigay'dır bunun ismi. Bu tarafta bir yere sıkıyordu ama nereden sıktığını anlamadım. Şöyle teleportla genel olarak Georgopol'un her tarafına bakmak istiyorum. Bu tarafta birisi motorla geliyor. Ne haber lan? Nasıl gidiyor? Bak iki kişiler, atlama lan lan atlama lan, Allah kahretsin. Leon yine seni öldürdüm ama arkadaşım maalesef düşerek öldü. Olacak şey değil. Burada başka bir eleman var. Ne haber? Baba fightlar mısın? Az önce bir kili boku bokuna oyuna verdik biliyor musun? Çok canım sıkkın. Bir daha geri de gelemez onlar. Evet daha önce öldürmüştüm çünkü. Nereye gidiyorsun? Aa, başka yere sıkıyor sanki ben yokmuşum gibi. Orada birisiyle fight diyor lan, hemen gitmem lazım o bölgeye ama şu anda yine teleportu atamama problemi yaşıyorum. Farkında mısınız yaşadıklarımın? Sakin ol, geldim. Abi burada güzelim kili yedi. Yapacak bir şey yok, yeniden bulup fightlamamız lazım onu derken ne ara oraya geçsin, ne ara ağzına sıçtım, altıma sıçtım. Yani gerçekten var ya, bu arkadaşı aslında bıçaklamak lazım ama neyse kıyamadım. Onun da bir suçu yok gerçi, ben kendi kendime korktum ama yine de güzel bir iniş oldu. Georgopol'da 16 kilo ulaşmayı başardık. Hocam Pochinki semalarına geldim ve burada bir araç var aşağıda ve adam kaldırma yerinde de iki kişi gördüm. Merhabalar, daha kalabalık mıyız? İki gördük ama fazlası da yukarıdan mı geliyor? Şöyle şu tarafa doğru çatıya iniyorum. Gerçi onlar da benim indiğimi fark etmedi. Uzaklardan bir McLaren gördüm. O da bölgeye gelirse çok lokum olur. Merhaba abi. Kafan çok güzel gözüküyor. Bir kaçar mısın etrafta? Koşturur musun? Bak arkadaşlarını panikletmeni istiyorum. Sen hiç oralı değilsin. Lan yanacaksın yanacaksın. Bak bu kime attık kim yandı. Senin yüzünden arkadaşın diri diri yandı. Farkında mısın? Yalnız o tarafa doğru geçti o. Altımda da birileri var. Hızlı hareket etmezsek bunlar yeniden toparlanabilir. Sen nereye baktığını sanıyorsun? Siktir git Metin. Siktir git Metin. Hocam bayılıyorum şu Metin'i öldürmeye. İsminin başına sakın SG koymayın, bir daha çok azaldım. Sen ne bakıyorsun derken Enes hatırladım seni de. Çok güzel bir öldürülüş oldu. 3 arkadaşı da burada hızlıca hanemize yazdırdık. Gerçekten bu Türk takımlarını öldürürken her öldürdükten sonra bir burukluk geliyor. O da like atıp abone olmayacaklarını düşünmem. Artık yolumuza devam edebiliriz derken sen ne arıyorsun burada? Bak hıpır hıpır etrafta gezen bir Ertuğrul. Hocam seni de hatırladım. Dirilişten hatırladım. Şakalar üst üste yaptığım zaman şimdi sakinleş. Seni şöyle çekeceğim. Arkadaşlarım vardır. Seni bir daha kaldırırlar. Ben zaman kaybedemiyorum Ertuğrul'cum. Kusura bakma. 20 kille rekor için yola devam etmem lazım. Yalnız geminin altında sis var. Geminin üstünde de birileri varsa tam Rina Cumbarlı Garlı dediğim anda Burası kaynıyor. Selamünaleyküm yeğenim, önce sana geldim. Allah Allah. Bak yedim boka. Şu yenecek bok mu be kardeşim be? Galiba bu arkadaş diğerlerini temizledi ama sıkıntı yok kardeşim. Biz de seni temizleriz Loli. Güzel nickname. Koyar mıyım bilmem ama yadırgamadım. Şöyle ön tarafa doğru bir kontrol edelim derken orada birisi var. Kardeş hayırdır ya, bize bakıp duruyorsun? Sen bizimle delikanlılık yarışı mı yapıyorsun? Oraya nasıl çıktın lan acaba? Bak bir de molotof atıyor oradan buraya. Allah seni kahretmesin. Bir göster, bir göster. Öyle girçiklerle olmaz bu iş. Bak bak görüyor musun, yine baitledi beni. Ama gelirsen çok günah fightlarım. Bu arada oraya sıkınca da kan çıkıyor ama orası bambaşka bir alem. Şu molotoflarını boş yere bitirdi. Araç hareket ederken atılır mı lan? Bak bak gösterecek ya bu. Ya bu çok delikanlı ya, gel. Oğlum bizim sıktıklarımız da boşa gidiyor gibi ha. Bu işi anca bomba çözer gerçekten. Tam böyle gemi durmaya yakın bombamı çektim. Sana doğru savurdum. Şu bombaya bir düş. Düş bir canın sıkılsın lan, yetiştiremedik dur. Bazen yetiştiremem oluyor bende tabii, kısa tuşlar olabiliyor. O da aşağı gitti. Şu bombayı abi artık bombamız kalmadı ama sen midir sinir ettin ha. Oğlum çok da güzel yere atmışım bombayı. Niye ölmüyor bu arkadaş? Şu molotofa yanlayacağım ama yok. Eğlence bombası atsak da dediğim gibi göstermeyeceği için sıkıntı olur. En iyisi diğer loot'a bakıp bomba alalım derken ne güzel bir tesadüf. Abi yemin ediyorum öyle güzel bir anda denk geldiniz ki hiç beklemediğim anda kafa kafaya geldik ve bana yeni lootlar getirdiniz. Şöyle hızlıca lootlarına bakalım. Aa, M24'ü de varmış, onu da çektik. Bombaları da varmış, onları da çekelim. Kardeşim sen oynayacağım benzemiyorsun. Şu bombaları da atar giderim, ben sana söyleyeyim. Sabaha kadar seni eğlendiremem burada. Oraya çıktın diye bu eğlence şansını sana vermem derken yine eğlence bombası, yine bomba. Ulan bombası da varmış ha çakalın. Şu bombayı tut, sen gerçekten delikanlı olup uslanmayacak bir adamsın. Yine eğlence bombası atıyor, görüyor musun? Yapacak bir şey yok, aşağı doğru iniyorum, o arkadaşı eğlendiremem derken ben tam inerken birisi de yukarı doğru çıktı, görüyor musun? Ulan olacak şey değil. Bu arada da gemi hareket etti, yukarıya çıkamayacağım. Bak ya şanssızlığa. Kardeşim halıyla geliyorum arkanızdan, çok uzaklaşmayın be. Gözümsünüz vallahi, çok uzaklaşmayın derken iki kişi atladı aşağı doğru gemiden. Lan tesadüfe bak. Aa, bir de açıkta birilerini bulmuşlar bak. Açıkta birbirini bulan ekiplere bayılırım. Nereye sıkıyorsun sen? Sabahtan beri beni uğraştırdığın yetmez mi? Nereye sıkıyorsun Mas? Mas burada arkadaşlarını kaldı mı? Kimse kaldı mı orada? Çabuk cevap ver, seri ver. Ulan ne versin, adamı öldürdük. Şimdi 25. kilo aldık. Orada en az iki kişi vardı ama hala birileri var mı? Şu an göremiyorum. Halıyla gitmek en mantıklısı olacaktır. Allah kahretmesin, şu senaryoya bak. İkisi de yerde yatıyor ya. Kıyamam size, kıyamam. Bir de oyun beleşkil veriyor. Bu kadar kilin yanında tabii ki olacaktı. Vallahi oyun lokum gibi gidiyor. Böyle beleşkillerin hastasıyız. Ama fight aramaya da değerli rakipler bulmaya da devam edeceğim. Oo, da ne oluyor hocam? Bir tren yapıyorlar halının üstünde. Bir Toros var.
Üstünde de halı var lan, ne dönüyor orada? Aa, biri daha indi Rina. Cumbarlı garla en sevdiğim, bekle sakinleş. Bekle bekle, bu anı bekliyorum sabahtan beri. Nereye? Arkadaşlarını çağır. Ağzıma sıçıyor de, çabuk çağır. Gel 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 gel. Toplan toplan toplan. Vallahi geliyorlar. Vallahi indiler. Geliyor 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 geliyor. Allah kahretmesin. Hemen ağlama mı? Sen ağlama. Gel babanın üzerine, sen de geldin Starmet. Kaldı bir kişi. Cumbarlı garla için bir kişi. Ama sen göster götün arkadaşlarını çekerim. Çık göster, fightla. Fightlamazsan tek de çekerim bunlar. Vallahi bak gidiyor hepsi. Gel lan gel. Gel lan gel, ağzına sıçam gel. Gel, vallahi gelmedi. İnanılmaz ya. Lan şu skor sayıma bakıyorsun. Sırf bu sayıda tutmak için çıkmıyorsun şerefsiz. Artık oynamanın vakti geldi. Sana şöyle güzel bir body attım ama sen yine çıkmayarak son kurtarabileceğin arkadaşı da kurtarmıyorsun. Sana şöyle akıl oyunları yapalım. Bu tarafa geldim. Gelir misin bu tarafa geldiğimde? Ama bu tarafa gelince de o taraftan açı vermiş oluyorsun. Yine body'yi yedin ama yok abi diyor, ben diyor göstermeden de diyor bu işi yaparım diyor. E buraya geldim lan, dibine geldim, çık çık. Ağzına yüzüne mermi yiyor, hala çıkmıyor. Şu arkadaşı sürünüyor bir saattir senin için lan, bir şeyler yap lan. Allah seni kahretmesin, bir şeyler yap, gitti. Güzelim arkadaşı gitti, görüyor musun Starmat? O kadar da Toroslar açlamıştı, yine mi body? Kardeş sen daha ne kadar body yiyip ölmeyecektin, bir daha geldim. Lan bir daha geldim, bir daha geldim. Apaçıktayım ya, inanılmaz. Hocam dalga dümen yaptığımı düşünmeyin, gerçekten öldüremiyorum. Lan sonuncu kim kaldı bilmiyorum ama Türk takımı gibilerdi. Ağlamadan anladığım kadarıyla bu da Türk bir oyuncu olabilir. Bu arkadaşı birazcık acı çektirerek öldüreceğiz gibi duruyor. Çünkü çok fazla bir de zaman kaybettirdi. Hala da göstermiyor. Dedim gel lan sık. Sık lan. Vallahi sıkacak gibi ha, delikanlıya bak ya. Şöyle bir yanından halıyla geçerek senin eğimini ölçmeye çalışıyorum ama bir tane bile değdiremedin. Sabahtan beri o kadar body attım, benden de bir şeyler öğrenmemiş. Kardeşim rotasyona başladım. İçine dibine kadar gireceğim. Çok büyük hayal kırıklığı yaşayacaksın. Sık sık. Lan oğlum hala sıkamıyor, kafayı yersin. Gidiş yoluma sıkacağı zaman da çok güzel durdum. Ne hareket etmesi? Senin içinden geçerim, ne hareket etmesi? Sikik Hüseyin, yapma. Yapma. Keşke beni izleseydin, bunlar gelmezdi başına. 33. kilimi de hızlıca aldık ve senin lootuna da talip olduk kardeşim. Şu noktada son 8 kişi kaldı. 33 kill, 40 kill'e geçme şansımız var. Neden olmasın, neden? Aha Gatka'da vallahi birisi var. Bak soldan soldan gidiyor abi diyor, ben diyor orada diyor fotoğraf çekileceğim diyor. Fotoğraf çekilme yeri mi orası? Neydi lan orası? Bayağıdır da gitmiyorum buraya. Selamünaleyküm, geldim. Sıkacaksın mı? Vallahi güzel sıktın ha. Ulan nasıl korktum. Mirados'un da çok iyi park etmiş. Yalnız kardeş sana şunu söyleyeyim, altıma geçtiğin anda fightlayamayız. O yüzden ben karşıya doğru geçeyim, daha rahat fightlarız. Bu taraftan bana sıkmak istersen çok güzel olur. Nereye sıkıyorsun? Ben sıkarsam ne olur peki? Allah, toprak atarlar. Sana bunu öğrettiler. Ben sıkarsam toprak atarlar derken birileri kill alıyor, Allah kahretmesin. 40 kill hedefimiz kaçtı. Neyse win alsak da güzel olur. İzleyici her türlü like atar, abone olur, bildirimleri açar. Orada bir Ruaz var. Ruaz'ın yanında bir delikanlı. Bir yere doğru sıkıyor, evlere doğru mu sıkıyor acaba? Ulan son fightları da şu açıklıkta yapmayı hiç istemiyordum ama bana da sıkıyor çakal. Tamam güzelsin. Delikanlısın, anladık. Herkese sıkabilecek yeteneklisin ama Burada akıllı olan oyunu kazanır derken halıma vurduğun için çok sinirlendim. Şu pozisyona geçiyorum, biraz sakinleş gel. Gel baba, ne oldu? Sıkıyordun az önce halıdayken. Ne oldu? Delikanlılıktan eser yok şimdi. Bunun kime sıktığını bulmak lazım. Biraz o sıkıntı. Şöyle bir rotasyona yapsak yeniden sıkar mı acaba? Şu tarafa doğru geçtim ama bak nasıl çıkıyor, hemen kafasını çıkartıyor, görüyor musun? Bak bir anda abi diyor sen diyor sıkarsan diyor çıkarsan ben diyor sıkarım diyor. Ama hiç sıkmadı da bak, o da artık oyunu çözdü gibi. Çok geç kaldım. Çok geç kaldın. Nereye sıkıyorsun? Sen de ağzına yüzüne yersin. Abi bu fight'ı uzatacak. Şöyle bir bomba atalım şu kardeşe. Bu fight'ı uzatmanın bedeli olarak içinde patlarsa çok güzel olur. Şöyle bir bomba daha çektim. Etraf kontrol yapalım. Bunun dışında 3 kişi daha var. Her an her yerden takımlar üzerimize gelebilir ama bombalar istediğimiz gibi gitmiyor. Gitse de büyük ihtimalle orada değil. Bizim yerimizde alanın çok sınırında. Şöyle yeniden hareket edeceğiz. Halıyı depoladım ve oynamaya başladık. Hemen de nasıl sıkıyor ben oynamaya başladım anda. Gel fightlayalım. Fightlayalım dediğinde de yok abi. Ben halıya bindiğim an sıkıyor sadece. Böyle delikansızlık olur mu ya? İlla sisle çıkacağız. Sıkıntı yok kardeşim, sisle çıkarız. Bak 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 bak. Bak gösterse içinden geçeceğim gösterse. Ama hiç oralı değil. Şöyle bu tarafa doğru kayarken bir vazda. Merhaba kardeş, ne güzel geldin. Çok güzel geldin. Bekle bekle bekle. Adam bana çok fena sıkıyor. Senlik bir mevzu yok kardeş. Sen niye bana sıkıyorsun amına koyayım? Dur sakin olun, herkes sakin olsun. Bekle bekle, şu evi alırsam hepiniz apaçıkta kalacaksınız bana karşı. Abi böyle birbirinizi öldürmek hiç yakışıyor mu size ben varken? Şöyle sen nereye sıkıyorsun? Sabahtan beri nereye sıkıyorsun? Nasıl body? Headshot'tı o. Lan o headshot'tı, nereye gittin abi, inanılmaz. Şu canımızı basalım. O adam zaten çok açıkta. Ya tepedeki şu an inanılmaz darlıyor o tarafı. Bunların dışında bir kişi daha var. Onu göremedim ama Uaz iki kişi olabilir. Şu tarafta seni gördüm. Ne güzel gözüküyorsun aslan. Aslanım benim, yedin ağzına. Çok güzel yedin lan ağzına. Seni kim kurtaracak şimdi? Arkadaşını çağır. Aha gitti vallahi. Lan o ne? Karşı taraftaki de gitti. Sen nereden çıktın çakal? Vallahi body'yi tuttu. Ulan yediğimiz boka bak be. Geldi adam, evde oturan adam kili çaldı. Demek ki o tepedekiyle aslan arkadaş da direkt kili geldiğine göre bizi araya alacaklardı. İyi bir zamanda vurmuş da olabilir bu arkadaş ama burası artık temiz. Halıyla şuradaki buggy'ye doğru geldim ama buggy ile oynamak istiyorum son anları. Büyük ihtimalle dağ tarafına gittiği için halıyla çok açıkta kalabiliriz. E ben de geldim dağa doğru kardeşim. Neredeysen seninle fightlamak için bekliyorum. Merhaba. Çok güzelsin abi. Bana sıkıyorsun ha. Bana sıkıyorsun sen ama gerçekten hızlı kırık ölmeyi hak ettin. Bu no scope M24'leri hatırlayanlar var mı? Şu an onlardan biriyle karşı karşıyasın. Tut bakalım şunu, çok güzel tuttum. Bekle. Bir daha tut. Allah! Barış bra! 36 kill kardeş. Tabii ki one man squad.
Hakkını hak edene hakkına kaley. Tam 36 kill 5353 hasarla çok hızlı bir şekilde 36 kill aldığımız bir maçtı. Oyun sonunda bile bir kişi kaldı sadece, o da şans eseri kaldı açıkçası. Ben böyle oyunları çok hastasıyım. Siz de beğendiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açıp devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.